Herkese selam, merhabalar. Canlarım benim, İskambil falıma hoş geldiniz. İçimden inanarak falı açıyorum. Akrep burcuna. Güzel kartlar çıktı. Hanımlar tam ta başınızda, ta başınızda böyle hani elma düşer ya, hani kader, kısmet. <laughs> Şimdi eğer hani ilk başta hani baştan başta aşk çıkıyor. Aşk çıktı. Güzel haberle. Eğer hani ayrıldığınız kişiden haber bekliyorsunuz. Haber gelecek. Eğer yalnızsınız, hani aşk kapınıza çalıyor, haber var, çok güzel. Yani <clears throat> eğer <clears throat> konuşmadığınız kişiyle hani görüşmüyorsunuz, ondan haber alıyorsunuz. Yani sevgilinizden, sevdiğin kişiden. Temiz bir yolunuz var, güzel. Yani <clears throat> değişim zamanı çıktı. Yani ben artık değiştim. Güzel sürpriz gelişmeler var. Hatta böyle bir sürpriz olacak. Bunu hani hediye de olabilir. Yani gelişme güzel yani çıktı. Sevinçten ağlıyorsunuz. Yani sevinç gözyaşı çıktı size. <clears throat> Beylere bakalım. Beylerde birilerden kaçtınız, hani kaçıyorsunuz şu an. Yüzleşme zamanı olacak. Yüzleşeceksiniz o kişilerle.
Şöyle bir düşüneyim de öyle bakayım. <clears throat> Yani küstüğünüz, kavga ettiğiniz, hani belki onlar sizinle hani kavga ettiler. Yani onlarla bir yüzleşme olacak. Yüzleşiyorsunuz ama yakın zamanda değil. Biraz zaman, <clears throat> yüzleşme zamanı çıktı. Hastalık çıktı. Psikolojik olarak psikolojik bir hastalık çıktı. Yani psikolojim bozuldu. Bu psikolojim nereden bozuldu biliyor musunuz? Ta arkada geçtiği için kart geçmişte. Yani geçmişte yaşadığınız, yani o yüzden hani ondan psikolojik bozuldu. Bir de gitmek isteyen uzak yola, yani ben burada mutlu değilim, ben başka şehirde mutlu olacağım. Giden de var, bak çıktı kart. Yani ama gitmeyen, yani niyet tuttuysanız gerçekten orada da aşkı buluyorsunuz, orada da iş de buluyorsunuz, çevre buluyorsunuz, iyi yani insanlarla tanışıyorsunuz. Eğer yani niyet tuttuysanız. <clears throat> Kusura bakmayın, biraz rahatsızım da. <clears throat> Üşüttüm, grip oldum. Böyle yavaş yavaş konuşuyorum. Ama bir de kusura bakmayın, aynı kelimeyi tekrarlıyorum. Alışkanlık yaptı artık. <laughs> Evet, devam edelim. Bakın hanımlarda yani hep şey beyaz kartlar çıktı. Beylerde kapkara çıktı ama kara bir şey, yani sakın kötü şey düşünmeyin. Hani söylediğim gibi, hani söyledim size. Mesela devam edeyim. Önce evlilere söylüyorum, hanımlara.
Çocuğunuz, hani çocuğu olan söylüyorum, annelere söylüyorum. Oğlunuz kız, o hem erkek çıktı hem erkek hem kız çıktı. Hani çocuklar çıktı. Yani onlarla ilgili çok endişe ediyorsunuz. Yani çocuğunuzla ilgili. Çocuğunuz bir kadınla, önce erkekten söyleyeceğim. Yani çocuğunuz derken küçük çocuk değil. Bir kadınla hani ilişkisi var, oldu, yani o şu anda var. Ve o kadın dul olduğu için siz istemiyorsunuz. Oğlunuz bekar olduğu için yani onları ayırmak istiyorsunuz. Hatta hocalara bile gidiyorsunuz böyle hani ayırmak için onları. Ama ayrılık göstermedi. Onlar devam edecekler. Ayrılık yok. Bir de şimdi kız çocuklara söylüyorum. Hem tabii ki yetişkinlere. Bir küsme var. Bak birbirine çok küstünüz. Yani o kadar hani canınız yandı ki, bunu genel söylüyorum. Arkadaş çevrede de olabilir. Hani sevgiliniz de olabilir. <clears throat> Kartın değişimi çıktı. Hani ilk açtım ya, değişim zamanı. Yani ben boşuna artık üzülüyorum diyeceksiniz. Şimdi konu neye getirdim? Annelere söylüyorum bunu. Yani kızınız şöyle düşünüyor. Ben boşuna üzülüyorum. Benim canımı yaktı. Hatta sizinle dertleşiyor. Ve ondan da şey yok. Barışma göstermedi. Kartesa devam edeyim. En önemli son açılımı. Beylerde genel <laughs> uzaktan birini seviyorsunuz. Platonik çıktı. Uzaktan ve imkansız. İmkansız bir aşk çıktı. Çünkü siz evlisiniz. <laughs> Ama onu görmeyi çok istiyorsunuz. Yani aramızda bir şey olmasın bile. Yeter ki bir göreyim onu. Ama o başka şehirde yaşıyor, siz başka şehirde yaşıyorsunuz. Evet. Sizde de yeni insanlarla tanışma çıktı. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz.
Çevre şey yapacaksınız. Çevreniz yeni kişilerle tanışacaksınız ve çevreniz olacak. Eski arkadaşlarla daha görüşmüyorsunuz. Daha görüşmeyeceksiniz. Çünkü eski arkadaşlar başka, herkes dağıldılar. Başka şehirde yaşıyorlar. Ve onları daha görmüyorsunuz. Onları da çok üzülüyorsunuz. Neyse devam edeyim. Önemli sonu. Hem uzak yoldan hem bir haber, hani hem uzak yoldan hem bir haber hani birinden bekliyorsunuz. Sevinçli kart çıktı size. Sevinçli. Bir de kart yine dolaştı geldi gösterdi. Hani şu an hani <clears throat> başka şehirde yaşayan, hani ben orada mutlu olacağım, işi orada bulacağım. Yani çok güzel bir gelişmeleriniz olacak hayatınızla. Yükselme çıktı size. Ama en çok ben erkeklere söylemiştim. Ama bu şu an genel kart. Güzel sevinçleriniz var. Hani kalabalık böyle, hatta size böyle moral destek verecekler size. Maddi olarak yardım etmeseler de güzel onlarla çok güzel vakit geçireceksiniz ve çevreniz daha çok olacak. Ve yükselme çıktı sizde. Hani her zaman söylediğim gibi, hani söylemiştim. Elemandım, usta oldum, müdür yardımcıydım, müdür oldum. Böyle çıktı size. Ne güzel kartlar. Niyet tuttunuz. Çok güzel kartlar. Bakar mısınız? <clears throat> Tertemiz kalp şey <clears throat> kalpli kalpli.
Görüşmeniz olacak. Niyet kime tuttuysanız görüşme olacak kesin. Ama yakın zamanda olmayacak. Biraz zaman geçecek. <coughs> Görüşme olacak. Şöyle hani barışma demeyeyim. Çünkü barışma kart göstermedi. Ama ileri zaman olabilir. Bir görüşmeniz olacak. Kimden bekliyorsunuz telefon ya da haber? Yani yüz yüze de olur, bir de kameradan da olabilir. Hani görüntülü de olabilir. Görüşmeniz olacak. Hep yol gösteriyor. Yollar var. Bak yoldan birinden bak bir daha kart söylüyor. Yoldan eğer uzak yoldan, yurt dışı ya da yurt içi eğer haber bekliyorsunuz, haber gelecek size. Güzel. Bak. Bakın çok güzel haberler var size. Bir de bir arkadaş, çok yakın bir arkadaş. Ona da her şeyi anlatıyordunuz o zaman. Şimdi artık anlatmıyorsunuz. O arkadaş bence de hiç anlatmayın yani. Kimse, yani hiç kimse kendi planını, kendi şeylerini anlatmasın. Hani o arkadaş yani kime hani anlatıyordunuz, yakındınız, şu an görüşmüyorsunuz. Ya, o arkadaş gerçekten aslında ya kötü niyetli değildi aslında. Ama böyle bir şey vardı size, böyle hani güzel bir şey anlatıyorsunuz değil mi? O böyle kıskanıyordu sizi ama kötü niyetli değildi yani aslında. Kıskanıyordu sizi. Yani onunla görüşmeyeceksiniz ama ondan da bir haber alacaksınız. Size sanki bir şey yalvaracak size. Hani bir şey isteyecek sizden. Kart öyle gösteriyor. Canlarım benim. Sürpriz gelişmeler var. Güzel gelişmeler. Tatsız olaylar, tatsız yani üzüntüler hep gidiyor yani. Hep gidiyor. Geçmişte kalıyor her şey. <laughs> Yasak ilişki yaşa. Evli bir beyefendi çıktı. Ondan böyle beklemediğin anda bir haber gelecek o kişiden. Eğer bekliyorsunuz gelecek haber ondan. Yani böyle pat diye, yani kartın işareti öyle gösteriyor. Hani pat diye nasıl söylüyor? <laughs> Aniden he? Böyle bir şey gelecek size. Çok güzel bir haber ama niyet tuttuysanız evli kişiden haber gelecek. Güzel. Evet, sizde de devlet işiniz var. Bir de hayırlı bir işle para harcayacaksınız ama hayırlı işle. Bir de yükselme çıktı, para çıktı, iş arayan iş çıktı. Bir de yükselme çıktı. Bir de hani söylemiştim ben elemandım, şey oldum, usta oldum. Müdür yardımcıydım, müdür oldum. Yine gösteriyor. Ama bunları kime söylüyorum? Yani çalışmak isteyen, hani böyle evde oturanlar, bekleyenler için değil. <laughs> Yani arayacaksın, çabalayacaksın, gezeceksin, bakacaksın iş eğer arıyorsanız. Yani ha bir bak yine yüzleşme çıktı. Bir yüzleşme olacak. <clears throat> Yüzleşiyorsunuz böyle yüz yüze. Bir de bakın daha önceden bir yalan vardı. Bir yalan öğrendiniz. Ama affediyorsunuz. Yani ne kadar yalan konuşsun affediyorsunuz. Bilmiyorum böyle yani aşkın gözü kördü derler ya. <laughs> Öyle çıktı. Yani affediyorsunuz. Hani çok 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 yalan konuşan size. Hani onlar işi söylüyorum. Yani sürekli yalan, boş konuşan, yalan konuşan. Bilmiyorum, vazgeçemiyorsunuz ama onda bir değişim çıktı. Yine, o pişman yani. Değişim çıktı. Yani ben değiştim diyecek. Yani ben bir şans ver diyecek size. Güzel haberleriniz var canlarım benim. Eğer kim bu sene sınava girecek, güzel bir yani şey çıktı. Evrak, kağıt, yani sonucu güzel.
Hı hı. Aşklara bak, aşklara. Nasıl da yan yana gelmişler. Bakar mısınız şimdi? Aşklara bak, aşklara. <laughs> Bunu da ilk defa çıktı böyle falda. Yani o kadar çok baktım, hiç böyle çıkmamıştı. Hem bekarın aşkı, hem ayrılmışın aşkı, hem de dulun aşkı. Aşk çıktı. Ne güzel. <laughs> Aşk çıktı size canlarım benim. Yalnız kişilere söylüyorum. Bak şimdi tartışmalardan kaçınıyorsunuz. Yani hani bu yakın zamanda biriler sizinle tartışmak ister, kavga etmek ister. Gözyaşı hepsi gidiyor. Yani üzüntüler, gözyaşı, darbeler gidiyor. Ve neyle kalıyoruz? Aşkla kalıyoruz. Aşk. Bakın. 9 aşk demek. Bak hem de size kartın işaretini göstereceğim. Onu ilk defa çıktı. Gerçekten söylüyorum. Hiç böyle çıkmazdı. Hem bekarın hem dulun hem de ayrılmışın. Hani aşk kapınıza çalıyor. Şekerlerim benim, canlarım benim. Bu kadar. Öpüyorum sizi. Kusura bakmayın sesim <coughs> hastayım. Öpüyorum. <coughs> Hoşça kalın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.